Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 24 Mart 2023 kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Kütahya Porselen'den, mat altın file rölyefli 48 parça yemek takımı, 1799 lira. Emsan Olinda 10 parça tencere seti, 22 cm tencere ve 8 cm sahandan oluşuyor, 899 lira. Tefal Manuel Rondo, 500 ml, 279 lira. Kütahya Porselen 12 parça rölyefli porselen fincan takımı, 6 adet fincan ve 6 adet fincan tabağından oluşuyor, 159 lira. Hisar Optima Miami 30 parça çatal kaşık bıçak takımı, detayları görsele ekledim, 729 lira. Pirge Şef bıçağı, 19 cm, 129 lira. Paşabahçe Elysia kase, 235 cc, 119 lira. Paşabahçe altılı Elysia çay bardağı, 170 cc, 99 lira. Pirge dilimleme bıçağı, 18 cm, 99 lira. Rakle üçlü mat gold rimli su bardağı, 290 cc, 49 lira. Molinella çift kişilik güpürlü nevresim takımı, nevresim 200'e 220 cm, çarşaf 240'a 260 cm, 575 lira. Rakle üçlü mat gold rimli ayaklı meşrubat bardağı, 270 cc, 99 lira. Molinella Crinkle Soft yastık kılıfı ikili, 50'ye 70 cm, 59 lira. Molinella çift kişilik Crinkle Soft yorgan, 399 lira. Kumtel cam set üstü ocak, 1399 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mutfak tartısı, 20'ye 15 cm, 117,50 Türk Lirası. Molinella çift kişilik yatak örtüsü seti waffle, 220'ye 240 cm, 375 lira. Casilda Homely Kapitone yastık, 50'ye 70 cm, 89 lira. Mimilos yer sofrası, 70 cm, 179 lira. Kumtel siyah cam ankastre set, 100 watt gücünde, 3799 lira. Kili yastık alezi, 59,50 Türk Lirası. Nakışlı bornoz kadın ve erkekler için, small'dan X-large bedene kadar, 299 lira. Okyanus Home mutfak servis gereçleri, her biri 28 lira. Nakışlı baş havlusu, 50'ye 80 cm, 49 lira. Nakışlı banyo havlusu, 80'e 150 cm, 129 lira. Okyanus Home mutfak gereçleri, adet fiyatı, 26 lira. Okyanus Home siyah metal bulaşıklık, 27'ye 42 cm, 149 lira. Kapitoneli peluş banyo paspas seti ikili, biri 60'a 100, diğeri 50'ye 60 cm, 149 lira. Casilda Home çift kişilik kapitoneli yatak alezi, 150'ye 200 cm, 119 lira. Okyanus Home tek fiyat silikon ürünler, görseldeki her bir seçenek, 49 lira.
Bonera emaye kase 16 cm 45 lira. Casilda Home tek kişilik kapitoneli yatak alesi 100'e 200 cm 79.50 Türk Lirası. Sarar battaniyeden çift kişilik battaniye 180'e 220 cm 99 lira. Bonera ocaküstü tost tavası 179 lira. Elit Premium Borcam 36'ya 21 cm ve 2750 cc kapasiteli 119 lira. Sarar battaniyeden tek kişilik battaniye 150'ye 200 cm 79 lira. Kaşıklık farklı renklerde 17.50 Türk Lirası. Yedili cam ayaklı tatlı kase seti 179 lira. Benante üçlü seramik banyo seti 199 lira. Yuvarlak desenli saklama kabı 1,8 litre 19.50 Türk Lirası. Desenli mikser kabı 1 litre 19,50 Türk Lirası. Kum saati turşuluk zeytinlik 24.50 Türk Lirası. Ditsu 50 inç 4K Android TV 5599 lira. Yine Dijitsu'dan 32 inç Android TV 2499 lira. Shartyrt saç kesme makinesi 189 lira. Shartyrt kulak oburun kılı düzeltme seti 59 lira. Polosmart TVS kulaklık 139 lira. Heyfer saç kurutma makinesi 2200 watt gücünde 229 lira. House Pratik'ten hava nemlendirme cihazı 149 lira. Luna'nın bisikleti 65 lira. Oyuncak bebek farklı çeşitlerde 105 lira. Üçlü konfetili şeffaf balon 17.50 Türk Lirası. Askılı hışırtılı puset oyuncağı 87.50 Türk Lirası. Efsane yumak 100 gram 13.50 Türk Lirası. Masaüstü kırtasiye seti, cetvel ve yumurtlayan kalemden oluşuyor, 44.50 Türk Lirası. Defterli kırtasiye seti 24.50 Türk Lirası. Kırtasiye seti 14.50 Türk Lirası. Duvar denge oyunu 79 lira. Tetra kule denge oyunu 79 lira. Manyetik yazı tahtası farklı renklerde 39 lira. Sabır küpü zeka oyuncağı 49 lira. Oyuncak hayvanlar farklı renk ve çeşitlerde 39.50 Türk Lirası. Karma hikaye kitapları farklı çeşitlerde 22.50 Türk Lirası. BİM 24 Mart kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşçakalın.